Black Pill, Red Pill gibi akımları belki daha önce duymuş olabilirsiniz. Bunların da sosyal medyada bazı temsilcileri var. Genelde incel dediğimiz tayfaya hizmet ediyorlar. Bilmiyorsanız kendileri gönülsüz bakirler. Onlar bu toplumda kadınların aşağı olduğunu düşünüyorlar. Çünkü kadınlar onlara göre daha aşağı yaratıklar olduğu için beraber olacakları insanları seçerken rasyonel davranmıyorlar. Bu da kadınların o erkekle birlikte olmamalarına sebep oluyor. Bu tabii çok geniş bir konu. Hatta artık bazı kadınlar tarafından gerçekten normal olan, hiç kompleksi olmayan erkekleri aşağılamak için kullanılmaya başlandı. Kim incel kim değildir, bu ne kadar tehlikeli olabilir, buna çok girmek istemiyorum ama şu bir gerçek, bu olay kadın düşmanlığına kadar gidiyor ve günün sonunda bir cinsiyetten nefret etme akımı oluyor. Bu bağlamda kadınların özgürlüklerine, ne giydiklerine, ne yaptıklarına da karışılıyor ve benim derdim aslında burada başlıyor. Geçen gün de dışarıda milli maç izledikten sonra evine doğru gitmeye çalışan bir kız üzerine bir forma, altında bir şortla eve doğru gitmeye çalışırken pek çok kez tacize uğradığını söylüyor ve bunu şu şekilde dile getiriyor.
O kadar bıktım ki gerçekten artık bunu böyle yani nasıl haykıracağım bilmiyorum. Bakın hüngür hüngür ağlıyorum artık, tamam mı? Arkadaşımın evinde maç izliyorduk. Maçtan çıktık. Böyle oturuyorum yani üzerimde forma var. Durakta oturuyorum zaten durağa gelene kadar. Dayısız erkeğin, tamam mı, sözü ve gayet yani arkasından gözüme bakan şekliyle tacize maruz kaldığım yetmiyor gibi. Geldim durakta otobüs bekliyorum. Bir kadının Türkiye'de gerçekten otobüs bekleme hakkı bile yok. Buna inanamıyorum. Yanıma geliyor duruyor ve diyor ki aa Fenerbahçeli. Diyorum ki beyefendi yani git. 50 küsur yaşında iki tane adam arabanın içinde. Tamam mı? Yani gayet de işlek bir yer bu arada. Tamam mı? Gayet işlek bir yer yani. Burada duruyorum ve uğradım haddi hesabı yok benim. Benim bir kadın olarak Türkiye'de, tamam mı, gece otobüs bekleme hakkım bile yok yani.
Şimdi buraya kadar eğer normal bir insansanız kıza ve toplumumuza üzülürsünüz. İsterseniz bir de konuya dair eleştiri yaparsınız. Kızın burada bir suçu var mı sizce? Ne olabilir? Düşünün birazcık. Bulamadıysanız birileri bulmuş. Açık giyinmesi. Bir hesap kızın giydiği kombin diye altında hiçbir şey olmayan bir kızın kombinini paylaşarak kısa yoldan kızın T edilmesini normal karşılıyor. Çünkü diyor ki o da çok açık giyinmiş. Bu tweet 8000'den fazla beğeni alıyor ve bayağı da destek görüyor. Belli ki bu tweet tutacak. Şimdiden bacısını sergilemekten zevk alan civatlara cevap vermek lazım. Hepinize boydan gireyim. Not: boy 1.93. Karıların kendini bu denli teşhir etmesi, orasını burasını gözümüze sokması taciz değil ama değil mi? Ha, özgürlüktü pardon. Yani arkadaş şunu savunuyor. Açıklık için tırnak içerisinde bir kriter falan da vermeyerek. Eğer açık giyiniyorsanız taciz edilmeyi hak ediyorsunuzdur. Onlar açık giyinecekler, yine açıklığa dair herhangi bir tanımlama yok. Yani tight mı, etek mi, şortsa ne kadar uzun olabilir, askılı giyilebiliyor mu, nereye kadar teşhir oluyor? Yani kadınlar nereye kadar kapanırsa karşı taraftaki hayvan oğlu hayvan azmaz. Bunları söylemiyor. Ama en azından şunu anlıyoruz, bu uzunluktaki bir şort taciz edilmeyi hak ediyormuş. 8000 kişi de bunu beğenmiş arkadaşlar. Toplum sağlığımızı çok güzel gözler önüne seren bir paylaşım gerçekten. Yorumlar daha da korkutucu. Kadın sanki orada bir şeyleri bekliyormuş gibi ve o şekilde gelirlerse yine taciz etme hakları oluyormuş gibi istediği yaş aralığı ve araç gelmediği için zırlıyor yazmışlar. Sonraki tweet dizisinde de tam bir whataboutism var. Yani konuyla tamamıyla bağlantısız şeylerden bahsedip kendini aklamaya çalışmış. Milli takımda biliyorsunuz Kenan, Arda paylaşıldı bazı kızlar tarafından Twitter'da ve bunlar neredeyse çocuk yaşta, yani 18-19 yaşındalar. O da diyor ki onlar da sanal tacize uğradı ama burada kimse sesini çıkarmadı. Yine sokakta erkeklere de laf atıldığından bahsetmiş. Sanki bunu onaylayan birisi varmış gibi. Yine askerlikten düğün için masraf yapmamasından kadının falan böyle eşit olmayan şeylerden bahsetmiş. Bunların hiçbiri zaten benim de desteklediğim şeyler değil. Ama senin bahsettiğin konunun attığın tweetle uzaktan yakından alakası yok. Sen kafanda zaten haklı olduğunu düşündüğün bir konuyu belirtiyorsun ama asıl tartıştığımız konu o değil. Çünkü bu tweet dizisini de linçleyenler şuraya gelsin diye paylaşmışsın ama linçleyenlerin odak noktası o değil. Mesela ben de seni şu anda linçliyorum. Düşüncelerine kesinlikle katılmıyorum. Hatta iğrenç buluyorum. Ama o tweet dizisine gittiğimde attığın tweet'e karşılık bir cevap alamıyorum. İşte buna da whataboutism deniyor arkadaşlar yani. Ne alaka? Şimdi arkadaşlar tüm bunların cevabına gelelim ve şu iğrenç düşünceyi ortadan kaldıralım. Bir kadının peçe giyerken tacize uğramasıyla şort giyerken tacize uğraması arasında hiçbir fark yok. Şimdi kimseye Orta Doğulu diye hakaret etmek istemiyorum ama gerçekten dedenizden babanızdan nasıl daha yobaz olmayı başardınız? Ben bunu idrak edemiyorum arkadaşlar. Bir kere yaptığınız yorumlarda hiçbir ölçüt yok. Mesela bir Afgan'a göre açık nedir? Yani açık giyinen bir kadın nasıl tarif edilir? Büyük ihtimalle önce saçı açık olacak, kolları açık olabilir. Bir de dizinin hafif aşağısında etek giysin. Bu kadın Afganistan'da gayet açık bir kadındır. Şimdi gelelim Türkiye'ye. Bu kadın Türkiye'de açık bir kadın mıdır? Değildir. Peki Türkiye'ye gelelim. Yine genelleme yapacağım. Türkiye'deki açık kadın algısı nedir? Herhalde şort giymesi yeterli. Bu paylaşımda da bunu görüyoruz. Peki biraz daha özgürlükçü ülkelere, Amerika'ya, Avrupa'ya falan gidelim. Bir kadının şort giymesi nasıl karşılanır? Çok daha normal, okey değil mi? Tabii ki oradaki erkekler çok daha iyidir falan demiyorum. Sapık her yerde sapıktır ama algıdan bahsediyorum. Algıda mutlaka farklılıklar olur değil mi? Yani bir Afgan'ın kadına bakış açısıyla bir Avrupalı'nın kadına bakış açısı çok farklıdır. Peki Avrupalılar bu konuda daha özgürlükçü diye daha mı ahlaksız oluyorlar sizce? Şimdi fark ettiyseniz hiçbir şeye tam olarak bir ölçüt koyamıyoruz. Ama buradan şunun farkına varıyoruz. Mesele kadının yaptıklarından ziyade senin kafandaki algı. Bu arada kadının yaptıkları diye söylediğim şey bu öküzler anlasın diye söylüyorum. Kadının ekstra bir şey yaptığı yok. Sanki kötü bir şey yapmışlar gibi lanse etmek istemiyorum. Bu arada aynı muhabbeti sadece erkekler yapmıyor. Bakın bir kadın diğer bir kadına şunları söylüyor herkese açık bir alanda.
İlgilendirir.
Çocuklarımı bu şekilde yetiştirmek istemiyorum.
Çocuklarınız bunlar mı?
Benim çocuklarım ben sizi görmesin diye uzaklaştırmaya çalışıyorum.
Çocuklarınız kaç yaşında? Kaç yaşında çocuklarınız?
Benim çocuklarım küçük yaştan itibaren haram görmedi ve sizin çocuklarınızı görmek zorunda değil.
<laughs> Şort giydik diyor ya kanka buna. Çünkü belki böyle giyiniyor senden izinsiz, haberin var mı senin?
Şimdi bazen lafı geçer ya abi her fikre katılmak zorunda değilsin ama saygı duymak zorundasın diye. Arkadaşlar bunu aklınızdan çıkarın. Her fikre saygı duymak zorunda değilsiniz. Her fikir saygı duyulacak bir fikir de değildir. Buyurun mesela bu fikir. Kadın diğer kadının şort giymesine izin vermiyor ya. Diyor ki benim çoluğumu çocuğumu harama sürüklüyorsun. Şimdi onun bana saygısı yokken benim hayatıma karışma hakkını bulurken ben nasıl ona saygı duyabilirim ki? O tweetin 8000 beğeni alması, bu videonun düşmesi, kızın Taciz edildiği halde linç yemesi Türkiye'nin kafa yapısını çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Celal Şengör'ün bir lafı vardı. Aşırı sevmem normalde Celal Şengör'ü ama Türkiye'nin kafa yapısı olarak Afganistan'dan farkı yoktur diye. Ben o lafı uzun süre Celal Şengör'ün daha önce de söylediği abartı laflarından biri olarak görürdüm ama yok arkadaşlar. Harbiden haklıymış adam. Harbiden bir farkımız yokmuş yani. Mesele senin nasıl giyindiğin abi. Karşı tarafın ne kadar eğitimli, ahlaklı olduğu falan değil. İşte bu paylaşımlar tacizi meşru kılıyor. Bu paylaşımları gören öküzler zaten cesaret alıyorlar ve diyorlar ki o zaman ben şortlu bir insan gördüğüm zaman gayet laf da atabilirim, bir şey de söyleyebilirim. Çünkü o zaten kendini teşhir ediyor. O bunu hak eden konuma düşüyor. Neden yapmayayım ki? Ondan sonra taciz vakaları artıyor. Çünkü adam zaten mantıklı düşünemiyor. Zaten aşağıdakine hakim olabilen bir yaratık değil. Bunları görüp daha da güç alıyor ve daha fazlasını yapıyor. Bakın şunu da anlamanızı istiyorum. Korkutucu olan bir kişinin, iki kişinin bunu söylemesi falan değil. 8000 kişinin de beğenmesi ve yorumlarda yüzlerce kişinin bu herife katılması. Eğer bir iki kişi söylese toplumda azınlık olduğundan dolayı burada zaten kimse muhabbetini etmez. Manyak bunlar der geçersin. Her toplumda böyle tipler vardır. Ama yüzlerce binlerce olunca iş o zaman korkutucu bir seviyeye geliyor. Bazıları sırf bu herifi savunmak için kızın başka paylaşımlarını falan bulup paylaşmışlar. İşte başka kadınların özgürlüğünü istemiyormuş. Tacikistan'da galiba bir başörtü yasağı gelmiş, bunu desteklemiş falan. Arkadaşlar kızın bireysel hayatında ne düşündüğü umurumda bile değil. Yapılan olayla bunu aklayamazsınız. Kız başkasının özgürlüğünü savunmuyordur ama kendi özgürlüğünü istiyordur. Evet, bu kesinlikle doğru bir davranış değil ama bunu yaptı diye taciz edilmeye okey mi oldu? Yani mantık bu kadar sığ mı gerçekten? O zaman bir katil tarafından öldürülen birinin de eski paylaşımlarına bakalım. Diyelim ki ideolojisi sizinle hiç uymuyor. O zaman karşı taraf öldürülmeyi hak etmiş mi oluyor? Yani bir mantıksızlık cehenneminin içindeyiz arkadaşlar. Ve bana bazen eleştiriler geliyordu. Enes işte taciz olaylarından bahsediyorsun. Herkes biliyor bunun kötü bir şey olduğunu. Neden konuşuyorsun ki? Birazcık pozitif şeylerden konuşalım. Bir, büyük ihtimalle kanalımın konseptini anlamamışsın. İkinci olarak gördüğün gibi herkes tacizin kötü olduğunu bilmiyor. Gerçekten bilmiyorlar. Hatta tam olarak tacizin ne olduğunun da farkında değiller. Daha geçen gün bir yayıncı hakkında da video yapmıştım. Orada da birazcık bundan bahsettim. Gerçekten bu konuda bir cehalet var. O yüzden konuşuyorum. İçlerindeki kadın nefretini böyle atmaya çalışıyorlar ama o kadar iğrençleşiyorlar ki bunu yaparken. Başka birinin giydiği herhangi bir şeyden dolayı tacize uğramasını bile okey görüyorlar. İşte son vaziyet, kafa yapısı bu arkadaşlar. Bugünlük benim diyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın o zaman ve hoşça kalın.